KASKİ Genel Müdürlüğü, 7326 sayılı, Bazı Alacakların Yeniden Yapılandırılması ile İlgili Kanun kapsamında, abonelerin 30 Nisan 2021 öncesine ait ödenmemiş su borçlarını yeniden yapılandırmaya başladı. Abonelere, peşin ödemede %90 oranında gecikme zammı indirimi yapılıyor. Ayrıca, 18 taksite kadar ödeme kolaylığı sağlanıyor. KASKİ tarafından bu kapsamda konuya ilişkin bir açıklama yapılarak, borcu olan abonelere yapılandırma çağrısında bulunuldu. Peşin ödemede gecikme faizi için %90 oranında indirim uygulanacağına dikkat çekilen açıklamada şu ifadelere yer verildi: 30 Nisan 2021 tarihinde kadar olan borçlarınızı çok cazip fırsatlar ile yapılandırıyoruz. Fırsattan yararlanmak isteyen abonelerimiz, belirtilen tarihe kadar gerekli evraklarla başvuru yaparak borcunu 18 taksitte ödeme imkanına erişecek. İkinci bir fırsat olarak ise borcunun tamamını tek seferde ödeyerek %90 oranında gecikme bedeli affı fırsatından yararlanacak. Başvurularınızı KASKİ Genel Müdürlüğümüze gelerek, Abone İşleri Dairesi Başkanlığımıza yapabilirsiniz. İlçelerde ikamet eden abonelerimiz ise bağlı bulundukları ilçede yer alan KASKİ şubelerimize giderek işlemlerini kolaylıkla gerçekleştirebilecekler. Kaçırılmayacak büyük fırsat için son gün 31 Ağustos 2021'dir. Borcunuzu yapılandırın, bu büyük fırsatı kaçırmayın. Kayseri.